Günaydınlar arkadaşlar. Kalktık. Bismillah. Benim mutfak bazen böyle dağınık bırakabiliyorum. Arkadaşlar şöyle bulaşıklarım var. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Çayımızı koyuyoruz. Ondan sonra kahvaltı hazırlıyorum. Çay olurken de bulaşıklarımı yerleştireyim. İzlenmem fazla olmasa da devam. İlla bir gün olacak. Yani yapacak bir şey yok. Çayım da az kalmış. Çay almam lazım. Şöyle çayımı da göstereyim. Şöyle bir tane onu da koyalım yerine şöyle. Bulaşık makinemde bulaşıklarım var. Şöyle koyayım. Devam. Şimdi bulaşıklarımı yerleştireyim. Yavaş yavaş yine. Bugün çalıştırırım. Çünkü bayağı toplanmış. Akşam kardeşim bizdeydi. Kahve fincanlarını akıtmak zorundayım. Bunu da şöyle yapalım. Bunu atmıyoruz. Ay. Allah. Çıkardım ya. Heh. Şimdi bir tane tencerem kaldı.
Onu da halledeyim. Ay, şöyle ayakla millet <laughs> arabanın kapağını kapar. Ben bulaşık makinesini. Heh. Hop. <clears throat> Öksürük. Öksürük bitmedi. Ay. Şimdi bu yıkanacak. Lavaboma da şöyle çamaşır suyu. Bulaşıklar vardı içinde, akıttım. Şöyle bir çamaşır suyunu onu halledelim. Çeşmemize de. Havalar o kadar güzel ki arkadaşlar, şaşırırsınız Şarköy'de. Bilmiyorum her yerde böyle mi? Yani bugün Kasım'ın sekizi mi? yedisi mi? Bakmadım da ama. Tamamdır. Gündüz yoruluyorum. Gündüz ne iş yaptım yaptım. Gece yorgunluktan fazla iş yapmak istemiyorum. Şöyle şarjım gene tabii takık. Eve zor geliyorum. Gidiyorum da gelmesi çok zor oluyor. Yavaş yavaş havanın güneşine bakın. O kadar güzel ki hava. Ekmeğim burada. Şimdi buna da pazar günü inşallah kıza giderim, küçük kıza. Onların şeyden top ama toprak alırım. Ay arkadaşlar, ben duşumu aldım. Çamaşırlarımı serdim. Çamaşırlarımı sererken şöyle yerleri göstereyim size. Peçete dolu. Ben şimdi onları süpüreceğim. Cebimde peçete kalmış herhalde. Buraya silkeledim. Şuraya bakın. Her yer peçete. Ben şimdi onları süpüreyim. Ondan sonra şuraya bakın. Her yeri peçete yaptım çocuk gibi.
Halıların üstü dolu dolu. Buraya silkeledim çünkü. Ah. Ben şimdi süpürdüm. Sepetin içine kadar silkeledim. Burada da çocukların küveti var. Evde torunların da küveti vardı bizim, yani yedek. Şimdi sizi şöyle bırakayım. Ben aslında ne oldu? Ha, yanlış koydum. Arkadan çektiğim için diyorum ki telefona bir şey oldu. Şimdi ben şöyle bir çamaşırlarımı katlayayım ama yoruldum. Gözüküyorumdur herhalde. Oh. Burada da çamaşırlarımı topladım. Şimdi onları katlayayım. Biraz sonra çıkalım. Oh, gözüküyor mu? Yanlı koydum. Düz mü koydum? Ay Allah. Ay. Tek kişi de olsa iş oluyor. Olmadan olmaz. Yine dağıtıyorum da herhalde ben tek başıma da evleri. Şimdi bunları böyle dolaba yerleştireceğim. Şu şekil yapayım. Çekmeceye. Heh. Hazır olsun.
Asılacaklar var. Tamam, bu kadar zaten. Bunu mutfağa getireceğim. Tamamdır. Hadi bakalım ben sizi alabileceğim mi? Şimdi her yerini topladım. Derledim, topladım. Mutfağım da tertemiz. Şimdi ne yapayım? Önce fişi çekeyim. Allah. Şu, şu çöpü dışarı çıkarayım. Atayım çöpümü giderken. Önce şunu koyalım dışarı. Unutmayayım. Şurada gözümün önünde dursun. Çoraplarımı alayım, camı kapayım. Çoraplarımı dışarı serdim kurusun diye. Ah, bayrağım uçmuş. Şöyle. Çorapları alayım. Mandalı alamadım. Camımı kapayım, yağmur yağar falan. Ne olur ne olmaz. Tabii kapayabilirsem. Heh. Camımızı da kapadık. Şimdi çoraplarımı giyeyim, çıkalım. İstikamet Tedi. Şimdi Tedi'ye gideyim. Akşam BİM'de bulamadım çorap. Şimdi Tedi'den bakayım bakalım bulabileceğim mi? Çorabım kalmadı çünkü. Hepsi yırtıldı. Bakayım şurada. Heh. Bakayım şimdi çorap. He. Buradaymış. Hangilerinden alsam? Boys. Bunlar çocuk çorabı gibi. He, bunlardan alayım. Bunlar ne kadarmış? yetmiş dokuz. Çok var ama. bir, iki, üç, dört, beş. Ya alayım ya.
Başka neler varmış? Şöyle Tedi'yi de gezdireyim. Paspaslar var. Banyo paspasları. Pijamalar, polar. İşte. Tayt bunlar herhalde. Ben tayt giymediğim için aslında mutfak havlusuna da ihtiyacım var da. Hangileri? Hangileri? Üf, yüz elli T L bu ne be? Banyo havlusu. Ben mutfak havlusu göremiyorum mu? Renkliler var ama. Şu renk. yirmi dört lira bir tanesi. Çok pahalı. Neyse. Neyse neyse. Bakalım bakalım. Neler var başka. Bunlar mutfak temizlik. Onu yetmiş dokuz lira. Çok pahalı. Burada borcamlar var.
Bunlardan alıyorum seyahat için. Şunlardan çok var. Değil mi? Ben de öyle. Evet evet.
Şöyle çekeyim. Ben şimdi eve geldim. Ama yoruldum. Şurada mutfağa sandalyeye oturdum. Kaldım. Kardeşim aradı. Onunla konuştuk. Şimdi aldıklarımı göstereyim ben size ama ayağa kalkmam lazım. Gene bir şeyler aldım geldim. Şöyle bir şeyler derken hemen bir iki parça mandalinam bitmişti. Sanki öyle canım ekşi ekşi bir şey istiyor. Mandalina aldım. Yemek yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Şu an şunları şey yapayım, yatacağım. Biraz havuç aldım şöyle. Dört tane almışım. <laughs> Sayılı aldım. Bulunsun. Şöyle bir tane ekmek aldım. Yine yarım ekmeğim var gerçi. Dün almıştım. Onu yerim belki. Bir de şöyle çorap aldım kendime. Onu göstermiştim şeyde. Şimdi ben kabak kızartacağım kendime. Yağım kızmış arkadaşlar. Şöyle hem kapanışı yapayım. Ama kabaklarımı atayım önce. Ellerimi yakmadan. Şöyle atayım, yaydırırım şimdi. Heh.
Yine sekiz buçuk sekizi yaptık yani. Yemeyeceğim dedim ama şöyle kızartayım biraz kabak. Ay, makinamda durmuş. Şuradan bir tane şey alacağım kendime. Kabaklarım kızarsın. Şimdi şöyle, ay, telefon düşürüyordum. Yine tekrar bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ee, gece onda atacağım demiştim videolarımı. Ama benim internet çekmediği için arkadaşlar dün akşam uğraştım uğraştım atamadım. O saat on ikiyi biri bulacaktı, atmam vazgeçtim. Yüklerken sildim. Ben de ne yaptım? Sabah attım. Sabah altı buçuk gibi kalktım. Videoyu bir başlattım. Saat sekize kadar anca attı. Bundan sonra sabah sekizde at-, atılmış olur yani videolar. Oh, böyle dedim bir şey yapayım. Biz hay dün akşam arkadaşlar yine sallandık. Şarköy'de yine deprem oldu. dört nokta beş. Bir on gün on iki gün arayla oluyor durmadan. Bakalım. Allah <coughs> Allah korusun hepimizi. <coughs> Şu öksürüğüm bitmedi. İnşallah bitecek. Bir daha tekrar gribe yakalanmazsam bitecek. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.